Şimdi Özgür Özel geçen gün çıktı abi. Şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki ya dedi okul müdürlerine çağrı yapıyoruz. Gelin C H P'li belediyelere başvurun dedi. Niye başvuracaklar Özgür Özel? Ne diyecekler? Selamun aleyküm, ben geldim. E niye geldin kardeş? Bizim okulun bir temizliğini yapın. Öyle mi? Bir Özgür Özel bir dinleyelim.
Buradan Türkiye'deki bütün okul müdürlerine sesleniyorum. İsteyen okula, Cumhuriyet Halk Partili belediyeye başvurun. Ücretsiz su sebili bizden. Kapıyı açık tutun. Çocuğa, çocuklara sıcak yemek, öğle yemeği ya da ücretsiz beslenme çantası bizden. Okulun temizliği bizden.
Evet.
Yeter ki korkmayın siz o reisten. Korkmayın.
Şiir yazıyor. Korkmayın o reisten. Ben bir şey söyleyeyim. Ben Özgür Özel'in bu hareketinden şüpheliyim. Dün de sana söyledim. Dedim ki acaba olabilir mi? Bilmiyorum. Şüpheleniyorum. Şimdi temizlikten bahsediyor. Yani okulların temizliğinden bahsediyor. Eyüp Kadir İnan Genel Başkan Yardımcısı da dedi ki ilk önce İzmir'de <laughs>
AK, AK Parti'nin genel başkanı. AK Parti'nin genel başkanı şimdi o adını koyalım ya.
evet.
Evet.
Dedi ki ilk önce İzmir'de çöpleri topla. Abi bundan daha ala bir kapak olabilir mi? İzmir çöplerini görüyorsun ekranda bak. Bir var mı görüntülerimde arkadaşlar D S F? Ve Buca Belediye Başkanı çıktı dedi ki ben bu milleti cezalandırıyorum ya, ben bu çöpleri toplamayacağım dedi abi. Buca Belediyesi. Bakar mısın? Bu burası neresi Sevinç? İzmir mi Buca mı? Buca.
Ama biz İzmir'de simite gevrek diyoruz, çöpe de çip diyoruz.
Ne diyorsunuz?
Çöp çip diyoruz.
Bu ne ya?
Çöp değil bu, çip. Biz İzmir'de simite gevrek deriz abi. Öyle diyor ya.
E tamam o ayrı.
<laughs> Çöpe de çip diyoruz. Bu çöp değil, siz yanlış görüyorsunuz.
Ha.
Vallahi güzel laf. Yani ben benim de aklıma aynısı geldi. Şimdi okulları temizleyeceksiniz de önce sokakları temizlesiniz. Körfezi temizlesiniz.
O zaman İstanbul'a gelelim.
İstanbul'da da mesela yürüyen merdivenleri yapsanız. Yazık günah yani bu metroların hali. En son e, Gayrettepe metrosunda şeyi kaldırdılar komple. O yürüyen bant vardı.
Hı hı.
Yürüyen bantlar. Bant bozuk bozuk bozuk. En sonunda kaldırmışlar, yerine beton dökmüşler.
İstanbul'a alıyorum.
Milyonlarca liralık yatırım. Çöp.
Seni İstanbul'a alıyorum.
Heba ettiniz yani.
Yani sen şimdi eleştiriyorsun da Şişli Belediyesi'ni hiç eleştirmiyorsun.
Ne Şişli de aynı değil mi? Ne fark eder?
E Şişli kay, Şişli'de kayyum var ama.
Hiçbir Şişli yani toplamıyorsa çöpü kayyum da toplamıyordur abi.